Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'de rank kasıyoruz ama Livik'te rank kasıyoruz ama kaç artı yeriz? Onun videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Ne atılmış? Gecenin köründe mi yazdın kanka ya? <laughs> Gecenin köründe yazmış olamaz değil mi? Başlayalım o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah dörtlü başladık da otomatik eşleşmeyi kapatmışızdır.
I got the triple elimination medal.
Nane yedik. Otomatik eşleşmeyi kapatmamışız. İnşallah beni delilendirmezler. Amin. Ya ben hiç kimseyi daha takip makip etmiyorum. Çıkın gidin lan. Bunların hepsinin hesabı çöp la. Bir şununki ey işte arkadaşlar. Adam kıyafet bile giymemiş. Ne? Bot arkadaşlar. Bot değilse ben neyim? Bunların hepsi bot arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Arkadaşlar botlar böyle olabilir adları. Niye biliyor musunuz? Çünkü 92 RP yapmak imkansız. Ama imkansız. İmkanı yok aga. Scarlet ile bir düşman öldür diye bir RP görevi var. İnşallah bir yerden Scarlet çıkar. <coughs> Arkadaşlar bu sezonun RP açılım videosunu çekmedim. O yüzden özür dilerim. Arkadaşlar karşıda adam var. Sizce o beni alır ben mi? Bence ben ona ezer geçerim. Biliyorsunuz. Evet arkadaşlar şu an Scarlet bulamadık. Ama en azından iyi. Scarlet olsun. Arkadaşlar hiç kimse de Scarlet yok ya. Bitirelim. O. Bana sıktı ama yine öleceğini bilmiyor. Oğlum bana sıkan ölür lan. Bilmiyor mu? Onlar bilmiyor. <laughs> O biri daha atladı. Çok iyi. Ne? Arkadaşlar ne oluyor?
I got
Harbiden ne oluyor lan? Nasıl benim canım bu kadar azaldı? Nasıl vuruyorsun lan sen? Arkadaşlar cam basmam lazım. 4 kill çok iyi arkadaşlar. Bir de elmassız ya normalde arkadaşlar şimdi kasmaları lazım da bazıları Fatih'e kasıyor ama daha Fatih olmaları biraz zor. İmkansız gibi bir şey hatta. Scarlet nerede? Scarlet olan var mı? Arkadaşlar ben şunu bir indireceğim. Ben şuna vallahi çok gıcık oldum aga. Lan bitirme lan adamı. Lan adam bitirme lan, geldim lan. Al! Ne oldu? Çalıyor muydun? Arkadaşlar yine adam var. ALİOSMAN YILDIZ hepinizi haklar. Hayır abim şimdi olmaz, tamam mı kızım? Ben kola içmiyorum, ben kola içmiyorum. Meyve suyu içiyorum. Arkadaşlar şu an bayağı uğraştık ama hala bulamadık. Arkadaşlar gidelim biraz daha kill yapalım. Relax. Arkadaşlar Scarlet, Scarlet, Scarlet. Geldim, geldim koçum, geldim koçum. Dur bakalım sen orada. Lan niye çalıyorsun? Ben vurdum lan onu.
Lan ne oluyor? Lan niye çalıyorsun? Ya arkadaşlar bunlar harbiden özürlü ya. Bak harbi diyorum, sen özürlüsün. Ya arkadaşlar uğraştığımız şeylere bak hele ya. Harbiden bıkarsınız ha. Videodayım ya vallahi video. Arkadaşlar. Ne? Onu al, onu al. Aferin lan. Bir işe yaradın lan. Arkadaşlar şu an kullanacağım. En azından başka birinin eline de geçmez. Cam basarken yani cam basarken normal bir şeydi bu. Lan! Alma 2 numara. 2 numara seni öldürürüm 2 numara. 2 numara! Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika durun. Ana. Öleceğim. Evet arkadaşlar. Allah'ın rahmetine kavuştum. Beni alsanıza. Biriniz beni alsın. Bir numara bana gelsene. Bir numara hızlı bana gel. Arkadaşlar bir numaraya biraz lütfen falan dedik. Arkadaşlar. Öleceğim. Bunu biliyorum ama deneyeceğim. Denemekten hiçbir zarar gelmez. Koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar bayılacağım biliyorum ama maalesef. Arkadaşlar lütfen yetişeyim. Lütfen. Lütfen. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Lan. Şansa bak. Hayır. Hayır. Ya. Beni kurtarın. Beni kurtarın. Beni kurtarın. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ya bir şey diyeceğim bak. Harbiden bak. Ya bir şey diyeceğim bak. Ben PUBG'de hiçbir şansım yok. Onu al. Onu al. Lan oğlum oraya sıkmayacağım manyak. Öne sık öne. Aynen. Onu sen vurursun. Aynen. Aynen.
Yummy yummy yummy.
Tamam. Arkadaşlar bu arada beni kaldırmaları lazım yoksa Allah bilmiyorum. Ha kaldırıyor. İyi. Çok iyi arkadaşlar.
Böyle dıt dıt. Abi.
Bir daha geçiyormuş.
Arkadaşlar biraz ses gelebilir, özür dilerim.
Ya çok.
Arkadaşlar şimdi lootumu almaya gideceğim.
Apatı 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 apata.
Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Scarlet'i de bulduk, tamam. Ebrar! Arkadaşlar Scarlet'imizi de bulduk. Lootuma hiç ihtiyacım yok. Sadece şu an alana girmek istiyorum. Çünkü ben hep alana ölüyorum. 10 kilim var bu arada arkadaşlar. Yani her türlü artı yerim. Sekiyorum, bir dakika deneyelim. Sekiyor sekiyor. Ama denemekten zarar gelmez adamlara. Öldüler. Arkadaşlar Scarlet ile leş almam lazım. Benlik. Tam benlik. Oo. Geber lan. Yetenekliyim. Yetenek akıyor. Arkadaşlar bug'imizi alalım ve gidelim.
Ben birden lazım da.
Lan. Uf, arkadaşlar şuna hep gelip gelip duruyorum ya. Haydi gidelim.
Anne.
Ebrar sessiz ol abi.
Hadi gel. Anne.
Arkadaşlar araba takıldı arkadaşlar. Nane yedik.
Anne. Bana bir şey söyleyeyim mi?
Nane yedik.
Anne.
Nane yedik. Bana niye sıkıyorsun lan? Adama bak ya, bana sıktı ya. De bu iş sıkıntılı mı? Yok, sıkıntısız. Ben bunu sıkıntısız şekilde ezerim zaten. Sıkıntı yok, sıkıntı no. Arkadaşlar vallahi loot çok iyiymiş adamın. Helal olsun, bu kadar loot'u nasıl kastı ben de anlamadım.
Yummy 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 yummy.
Lan arabayı söverim bak sana.
Ben diyet dalış yap.
Sal ya arabayı.
Ben meyveciymiş.
Manyağa bak ya. Çık git lan.
Ben de şimdi mı?
Arkadaşlar alana geçeceğim.
Ya.
Rahat olacağım. Adamı vuracağım. Arkadaşlar. O. Helal lan 2 numara. Helal lan sana 2. Vurursunuz onu da. Onu vurun ama. Aga niye bu şey bana oluyor? Niye alan? Ya ben alana geçiyordum ama. Çık. Çık. Çıkın gidin lan. Alan dışında durmaz size. Arkadaşlar drop almadım desinler. Oh mis. Çöp. Arkadaşlar AKM ile 10 düşman öldür var. AKM ile 10 düşman öldür var. Öbür maç yaparız. Arkadaşlar hızlıca gidiyoruz. Hemencecik uçalım. O çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tam benlik bu adam. Lan bana bak. Seni harbiden öldür. Çalma da bir dakika arkadaşlar. 3 numara çalma çalma şeref. Allah Allah arkadaşlar vallahi bak yoruldum ha. Harbiden yoruldum. Ya ben bunları çekmek zorunda harbiden değilim ya. Hassasiyet çok kötü. 2 kişi var. Arkadaşlar son 2 kişi var. Gördüm sanki. Arkadaşlar şimdi hemen gidiyorum. Bunu ben alacağım. Bunu ben alacağım arkadaşlar. Anne! Bir numara bak. Bak bir numara. Arkadaşlar vallahi bak yoruldum ha. Ağzına tükürdü. Patla lan. Sana yemin ederim bak takarım bak. Ben dedektiferim oğlum, ben ban yemem. Sadece bir liyakatım düşer o kadar.
Arkadaşlar o son bir kişiyi herkes arıyor. Ben de aramaya düşüyorum. Burada mı yok? Arkadaşlar şuralarda bir yerlerde pusuyordur kesinlikle. Ben size... Arkadaşlar şimdi şöyle bir flash. Flash'ımız da bitsin. Buldu onu. O da kolay kolay sıkmaz o. Berat buldu. Berat buldu. Bunlar buldular ne? Nerede işte, nerede? Ben göremiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi nerede? Hiçbir haberim yok bak. Kim maç atacağız zaten bu videoda da. Yok yani adam boş verin yani. Arkadaşlar bir de dördümüzü de alıyormuş. Burada. Yemin ederim burada. Burada bir yerde, yemin ederim burada bir yerde. Al! Çaldım da çaldım, çaldım da çaldım. Arkadaşlar ve çok iyi oldu. Al hadi bakalım. Arkadaşlar güzelce bir artımızı da yedik. Oo çok iyi. 62 levele de az kalmış arkadaşlar. Hesabımız 62 level oluyor hesabım. Arkadaşlar şimdi ise ne yapıyoruz? Büyük mü çizmişler lan orayı? Saçı şöyle tutuyor arkadaşlar. Ağzıyla tutuyor. 5 tane mi? Ne? Ne yaptın oğlum? Kartal gözü mü? M24'le adamın kafasına vurdu sadece bir arkadaşlar. Çok iyiydi. Bir tane daha maç atalım. 54 RP olduk arkadaşlar. İyice RP'ler kasılıyor. Çok iyi oluyor. Ve arkadaşlar evet, bu silah bana gelecek. Ben buradaki en çok beğendiğim şey lan P90 var, evet. Arkadaşlar bu arada yükseltilebilir P90 gelmiş, o nerede? Bilen var mı? Bilenler yoruma lütfen yazsın. Ben hiç bilmiyorum. Harbiden hiç haberim yok. Durun arkadaşlar. Bakalım atölye. Lan araçlar değil. Atölye. Laboratuvar. Dur.
Ne sayılıyor? O silah ne sayılıyor? Buradaki silahlardan mı sayılıyor arkadaşlar? Bir bakalım. Her yere teker teker didik didik edeceğiz. Oo! Ne? Bu ne zaman gelmiş la? Arkadaşlar ama bizde zaten DBS'in ölüm duyurusu var. Sıkıntı yok yani. P90. P90. P90 yok mu? Bakın arkadaşlar. Baştan başlayalım. P90 arıyorum. Arkadaşlar bilmiyorum ama P90'ı... La bu neydi geldi? Bir yorumlara yazın arkadaşlar. Ben hiç bakmadım PUBG'ye fazla. Bu ne la? Pala. Pala. Arkadaşlar mor bir tane P90 olacak. Arkadaşlar bakma ya. Ya ama boş ver ya. Altlara gidelim. Bak şuralarda biraz daha yok. Arkadaşlar bir de nerede bu P90? Burada mı? Arkadaşlar harbiden nerede? Ebrar! Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Oo, iyi klasik sandığımız 3 tane mi var? Zaten şunu 120 yapmam lazım. Bunu biriktiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. 12. RP'yi ben çok bekliyorum. O zaman tekrardan başlayalım. Aa, dur dur, başlama başlama. Çık. Hemen çağıralım. İste kabul etmiyorsa o daha gelmez. Arkadaşlar şöyle otomatik eşleşme yok. Başlayalım. Kafamız rahat olsun. Arkadaşlar niye biliyor musunuz? Kilimi çalıyorlar. Ve ben adamın canını azaltıyorum. Onlar vuruyorlar. Ay.
Kapattım. Bir de değiştim.
Tamam. Bak sessiz olacaksın, yanımda duracaksın, tamam mı? Gel lan gel. Arkadaşlar bu arada bu da yükseltilebilir ama ben bunu yükseltmedim. Bilmiyorum, canım istemedi.
Yırtın ama.
Ben Firavun'u alacağım. Hayır Ebrar bak video çekeceğim ama bak bugün beni sal, yarın. Yarın oynarız.
Arkadaşlar yavaştan. Oo tamam. Arkadaşlar alırız, kolay. Alacağız. Bu arada ben RP'de hiç yokum. 56 olsam direkt olurum ya da 55. Arkadaşlar bu arada bu sezonun destansı çok güzelmiş. Yine Asus'la olacağım. Kaykayını da alacağım. Rahat. Arkadaşlar yani kolay kolay alırım. Arkadaşlar önümde adam var. Önümde çok fena bir adam var. Ne? Arkadaşlar ya. Canı az ya. Çok vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar direkt Midas'ına gidiyoruz. Ondan sonra adamları tepeden vurmaya çalışacağım ama inşallah da vururum. Uzi geldi, vuramam. Bu arada Şırnaklı'yı izliyorsanız arkadaşlar like atın. Şırnaklı herkesi trollüyor. İnşallah benim hesap da iyileşince benim oyun işte falan şey olunca inşallah gelmez. Vallahi var ya nane yerik. Bak harbiden diyorum arkadaşlar, bir geliyor. Bir peşinizi bırakmıyor. Bak yarım saat peşinizi bırakmıyor ve her türlü sizi öldürüyor. Almanız da imkansız ya. Arkadaşlar adamlar korkmayacağım. Korkmayın adamlardan. En fazla ölürsünüz. Arkadaşlar daha benim sınırım aşıldı. Arkadaşlar hızlıca hızlıca şu AK'yi bulalım, adam alalım. Kardeş bak ben oraya iner hepinizi vurur kafanızı parçalarım bak. Beni aşağı indirtmeyin lan. Ne oldu lan? Arkadaşlar 4 kilimiz var. Çok iyiyiz. Aa! Arkadaşlar öldüm.
Ya bak ben bu adamla niye her zaman karşılaşıyorum ya? Ya ne oluyor ya? Kaç artı aldık? 25 artı. Bu videoda bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biraz sesim.